Osman Bey, vakit doldu. Akşam çöker. Belli ki Rogatus gelmeyecek. Gayrı düşmanımız bellidir ha?
Dediğin doğrudur. Rogatus davetimize icabet etmeyerek şüpheleri üzerine çekmiştir. O gelmezse biz gideriz. O vakit anlayacağız. Korkusundan mı yoksa suçundan mı gelmez?
O vakit müsaadenle.
Durasın ağabey.
Buyurasın beyim. Hesabımı göreceğiz.
Gün hesap sorma günü değildir. Gün birlik olma günüdür. Gayrı yalnız başıma sürmek istemezim.
Hataların da telafisi birlik ile mümkün olur. Öyle değil mi beyim?
He ya.